Bu gördüğünüz arazi yemyeşil meşelerle, karaçamlarla kaplıydı. iki bin on yedinin Eylül ayına kadar. Ondan sonra katliam başladı. Mücadelelerle bu işgalcileri buradan kovduk ve bugün buradayız. Zaferimizi kutlamaya geldik.
Tarihte hafızası olan bir yerde bulunuyoruz. Tarihe damga vurmuş, doğal kayıpların nelere mal olacağını burada her gün bu toprağa bir damla henüz siyanür düşmeden geri dönüş mümkündür dedik. Her gün anlattık bunu. Her gün, her gelene, yüz elli bin insana bir buçuk iki ayda her gün beş on otobüsle gelen insanlara bu toprağın geri dönüşü vardır. Henüz bu toprağa bir damla siyanür düşmedi. Geri dönüşün şu anda başlaması için bir mesaj vermek için, gerçi e, projenin yapıldığını biliyoruz, etüt aşamasında olduğunu da biliyoruz ama gerçekten geri dönülebilir bir noktada olan bu coğrafyada sembolik bile olsa bir tohumlandırma çabası içinde olacağız bu Dünya Ormancılık Günü'nde.
Ne yazık ki yeraltı suyunun bu ciddi önemine ve sürdürülebilir yaşam için çok önemli bir kaynak olmasına karşın dünyadan ve Türkiye'de pek çok yeraltı su kullanımı ve sürdürülebilir olmayan işletmelere ilişkin pek çok örnek var. Türkiye'den birkaç kötü örnek vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi ne yazık ki Çanakkale Lapseki Şahinli'den. Lapseki Şahinli'deki TÜMAD Madencilik Anonim Şirketi işletme ruhsatı alırken e, su yoktu. Yani madenin kullanabileceği yeterli su yoktu. Yani bir ton cevher için kirletecek, yok edecek yaklaşık dört ton, dört ton su mevcut değildi. Peki suyu olmayan şirkete işletme ruhsatı verilemezdi ama e, verildi. Peki bu nasıl gerçekleşti? Lapseki Belediyesi'nin uzun yıllardır kullandığı, Lapseki halkının kötü günlerde kullanabileceği yaşamsal, e, yaşamsal bir yedeği olması gereken su kuyuları sembolik bir ücretle şirkete kiraya verilerek, böylece şirket Lapseki altın ve gümüş madeni kapsamındaki madencilik etkinlikleri için gereksindiği suyu kavuşmuş oldu.
Çıkmış zaten öbür taraflarda. Alsana eline birkaç tane tohum.
Sen atıyorum, ben çizerim. Var var. Buraya çok sıkıyorum.
Evet, bugün e, Çanakkale halkının, Türkiye'nin, hatta dünyanın gözü önünde e, Kaz Dağları yöresine ait Kirazlı Balaban bölgesindeki e, olay yerindeyiz. Böyle tanımlamak istiyorum. E, tabii yine de dünya kamuoyunun ve Çanakkale halkının da takip ettiği üzere biliyorsunuz buradaki e, katliamın ve gelecekteki bütün tehlikelerin eşiğinden dönüldü. E, işletme burayı terk etti. E, fakat biz bugün buradayız. Niye? Hem Ormancılık Haftası hem de Dünya Su Günü gereği e, e, temsili düzeyde dikkat çekmek istedik. E, bölgede biliyorsunuz verimli toprak sıyrıldı. E, ve dolayısıyla e, Çanakkale halkının tek içme suyu kaynağı olan Atikhisar Barajı hala risk altında. Çünkü buradan olabilecek bir asit drenajı hemen arkamda gördüğünüz gibi e, bu yağmur sularıyla birlikte e, barajımıza akmaya devam edecek. Aynı zamanda buradaki ormansızlaştırılmış bölge heyelan riskini arttığı için zaten ömrü azalmış barajımıza olumsuz etkileri olacak. Dolayısıyla biz sivil toplum kuruluşları, odalar e, ve sendikaların temsilcileri ve belediye e, olarak bizler buradayız ve temsili olarak e, bölgeye yeniden e, hayat sunmak, yeniden canlanmasına katkı sunmak, yeniden bu bölgenin ormanlaştığını görmek e, istediğimiz için bir tohum e, ekme etkinliği düzenledik. Ve tabii ki burada verilecek en önemli mesaj bir an önce e, Orman Müdürlüğümüzden bölgenin e, tıpkı daha önceden ÇED raporunda söylendiği ve e, yapılması e, ne diyelim yapılması öngörülen şekliyle bu bölgenin bir an önce rehabilitasyonunun yapılmasını ve buradaki bitki örtüsünün bir an önce e, hayata kavuşması için e, gerekli tedbirlerin alınmasını e, istiyoruz, bekliyoruz. Belki de en önemlisi buna dikkat çekmek için buradayız.
Burası Kirazlı ve Balaban. Yüz binlerce ağacın kesildiği ve yine iki yüz hektarın üzerinde bir ormanlık alanın tahrip edildiği bir alandayız. Ve buna tepki göstermek üzere de yirmi altı Temmuz iki bin on dokuz tarihinden itibaren su ve vicdan nöbeti başladı ve yüz binlerce insan bu katliama seyirci kalamadı. Ve sesimize, mücadelemize destek oldu, sesimize ses verdi, gücümüze güç verdi. Ve buna duyarsız kalamayan ilgili bakanlık madenin iki bin on dokuz yılı Ekim ayında dolan ruhsat süresini uzatmadı. Ve sonrasında bu alan halen çırılçıplak bir vaziyette ve rehabilite edilmeyi bekliyor.
Dünya su yönünden giderek fakirleşmekte. İklim krizi ve kuraklığa bağlı olarak suyun, e, sağlıklı suyun, içilebilir suyun ulaşılabilir olması çok önemli. E, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre iki bin yılında kişi başına düşen su miktarı bin altı yüz elli metreküptü. iki bin dokuz yılında bin beş yüz elli metreküpe düştü ve iki bin yirmi yılında ise bu miktar bin üç yüz kırk altı metreküp. Yani son yirmi yılda sularımız, su kaynaklarımız yüzde on sekiz oranında azaldı. Tehlike çanları hepimiz için çalıyor. Ve burada e, Alamos Gold maden firması tarafından katledilen Çanakkale'mizin tek içme ve su kullanma suyu kaynağının havzasında yer alan bu alandaki rehabilitasyon çalışmalarının bir an önce yapılması amacıyla düzenlenen bu etkinliğe bizler de katıldık ve bu sese biz de şu anda katılıyoruz ve buradan sesimizi yükseltiyoruz. Tehlike daha büyümeden, su kaynağımız kirlenmeden, risk daha da büyümeden buranın bir an önce rehabilite edilmesi gerekiyor. Tabii bu çok uzun zaman alacak.
Kaz Dağlarımıza andolsun.
Kaz Dağlarımıza andolsun.
Ağaçlara söz veriyoruz.
Ağaçlara söz veriyoruz.
Ağaçlar ağlar mı?
Ağaçlar ağlar mı?
Evet.
Evet.
Biz koruyamazsak,
Biz koruyamazsak
ağaçlar ağlar.
Ağaçlar ağlar.
Çünkü,
Çünkü
ayakları yok kaçmaya.
Ayakları yok kaçmaya.
Elleri yok dövüşmeye.
Elleri yok dövüşmeye.
Dilleri yok sövmeye.
Dilleri yok sövmeye.
O halde,
O halde
Kaz Dağlarımızı,
Kaz Dağlarımızı
biz savunacağız biz.
Biz savunacağız biz.
Bu dağlarda,
Bu dağlarda
durursa kalbim bir gün,
durursa kalbim bir gün,
düştüğüm yere gömün.
Düştüğüm yere gömün.
Yüreğim dağ çiçeklerindedir.
Yüreğim dağ çiçeklerindedir.
Aşk olsun sana Kaz Dağları.
Aşk olsun sana Kaz Dağları.
Aşk olsun.
Aşk olsun.
Aşk olsun.
Aşk olsun.